Yenilikçi, Ar-Ge yönü güçlü, tasarım alanlarında uygulanabilir ve üretime yönelik yüksek katma değerli proje fikirlerine sahip üniversite öğrencilerini sanayi kuruluşlarıyla bir araya getirmeyi amaçlayan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Bilge Fikirler Yarışması düzenledi sayın seyirciler. Türkiye'den çok sayıda üniversiteden katılımın olduğu yarışma Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri Salonu'nda gerçekleştirildi. Bilge Fikirler Yarışması'nın açılışında konuşan Muğla İl Milli Eğitim Müdürü Emre Çay, Bilge Fikirler Yarışması'nın çok katkısının olacağına inanıyorum. Burada bulunma sebebimiz Milli Eğitim camiası olarak gençlerimizle çocuklarımızla proje odaklı çalışmanın nedenli önemli olduğunu ifade etmek istiyorum dedi. Ar-Ge Üniversitesi olmak için çıktıkları yolda çok önemli bir yol aldıklarını belirten Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Çiçek, göreve geldiğimiz günden itibaren bütün çabamız ülkemizin kalkınmasında, gençlerimizin iş gücü piyasasında etkin ve öncü rol oynamak olmuştur. Öğrencilerimizin potansiyellerini kullanabilmesi, zorlukların üstesinden gelebilmesi için birçok atılım gerçekleştirdik. Ar-Ge Üniversitesi olma hedefimize koşar adım ilerlediğimiz süreçte öğrencilerimizi kapsayan proje üretme kültürüyle her yıl bir önceki yılı geride bırakan başarılarımıza gün geçtikçe bir yenisini daha eklemeye devam ediyoruz. Yarışma için sunumlar üç oturum halinde gerçekleştirildi ve projeler özgünlük ve yenilik, tasarım ve yöntem, sonuç ve öneriler, yaygın etki ve uygulanabilirlik kriterlerine göre değerlendirildi. Jürilerden puanlarının toplanması ve son değerlendirmenin ardından ilk üçe giren projeler açıklandı. Bilge Fikirler Yarışması birinciliğini zeytin bitkisinde görülen viral hastalıkların yapay zeka aracılığıyla tespitiyle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Ahsen Yıldırım ve Uğur Kaya, ikinciliğini Atma, Asitle, Egzama Dostu Yap projesiyle Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden Yağmur Kocaküllah ve üçüncülüğü ise Selülozik Etanol projesiyle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Mehmet Enes Süzek aldı. Bilge Fikirler Yarışması birincisi yedi bin beş yüz T L ve bilgisayarla ödüllendirildi. Yarışma ikincisine beş bin T L ve tablet, üçüncüsüne ise iki bin beş yüz T L ve tablet hediye edildi. Bilge Fikirler Yarışması sonunda ilk üç dereceyi elde eden üniversite ve projeleri ödülleri Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Çiçek tarafından verildi.
Bilge Fikirler Yarışması'nın bu anlamda çok katkısı olacağına inanıyorum. Bugün burada bulunma sebebimiz de aslında hem üniversitemizde olan bundan önce ve bundan sonraki bu güzel ilişkinin, işbirliğinin bir ifadesi, hem de Milli Eğitim camiası olarak da gençlerimizle, çocuklarımızla birlikte projeli, proje odaklı çalışmanın nedenli mühim olduğunu aslında ifade etmek için buradayız.